Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Koğuş Ağası iki. Önce şunları söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yine videoma bir kendi yazmış olduğum şiir, aynı zamanda yapmış olduğum besteyle girmek istiyorum müsaade ederseniz. Özgürlük. Özgürlük güneşi doğuyor bize, yakında kavuşurum anam ben size. Düşmanlar kuşanıp gelirse bize, hakkını helal et, helal et. Ölürsem anne. Ha bugün ha yarın çıkacak derken, ağız dolusu kahkaha hayla gülerken, ecel gelmesin anam, henüz çok erken, hakkını helal et, helal et. Ölürsem annem. Mahkumlar bayram ediyor diye, düşmanlar yas tutuyorlar bak hele. Özgürlük beklerken ecel gelmese, hakkını helal et, helal et. Ölürsem annem.
Evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Koğuş Ağası birden izleyen arkadaşlar mutlaka hatırlayacaklardır. Koğuştan atıldık demiştik en son. E zaten baş gardiyan da söylemişti istediğiniz koğuşa geçebilirsiniz diye. E tabi hasmının olmadığı bir koğuşa geçmek zorundasın. E, idare de onu ister. Sen de onu istersin doğal olarak. E, dedim üçüncü koğuşa bir bakmak isterim dedim. İsim listeleri vardır kapıda. İsim listelerinden bakarsın kimler var kimler yok. E, zaten tutuklanmadan önce de, tutuklandığım dönemde daha doğrusu bir arkadaşım gelmişti karakola, hastaneye falan. E, oradan bana bir isim vermişti. Koğuşta sözü geçen bir arkadaş demişti. Benim samimi arkadaşım sana sahip çıkacaktır dedi. Dedim ben kimseye gidip de işte bana sahip çık demem dedim yani. Ya sen onun yanına git dedi. E, benimle arkadaş olduğunu söyle yeter dedi. Yok dedim ya kardeş ben öyle şeylere pek gelemem dedim. Ya kimseye sığıntı gibi görünmek istemem dedim. Ben halledeceğim dedi. Ben haber göndereceğim ona dedi. Gardiyanlarla. Gardiyan tanıdıkları da varmış. E, istek olursa dedim o koğuşa geçerim. E, baktım o dediği arkadaş da o koğuşta. Dedim geçeyim bari yani dışarıdan bir tanıdığının olması her halükarda iyidir yani. E, baktım tamam dedim bu koğuşa geçmek isterim. E, verdiler o koğuşa. İçeriye girdim işte zaten diğer koğuştan geldiğimiz belli, herkes biliyor. Oturdum bir kenara. İşte konuşurlarken falan filan işte birileri bir şeyler soruyor. Hangi koğuştan geldin, nasıl geldin, niye geldin gibi. İşte genelde kavga nedeniyle koğuş değiştirilir. Dedim durum böyle böyle. O, o, o esnada ismi geçti o arkadaşın. Tabii bir iki saat oldu koğuşa geçeli. E, ismi geçti. Kimdir bu falan bir araştırma yaptım kısa bir. İşte kimdir? E, necidir? İşte koğuş müvessili olduğu söylenmişti bana. E dedi işte böyle böyle anlattı. Şuralı buralı falan. Dedim dışarıdan bir ortak arkadaşımız var. O arkadaş da ona söylemiş. Ortak arkadaşınız varmış diye. E, geldi yanıma işte, işte nasılsın, iyi misin falan. E, kimsin, nereden tanıyorsun gibi dışarıdan arkadaşız dedim. E, bu arada zaten sözü geçen de bir arkadaşmış. Kendince bir ağırlığı varmış. Koğuşta da var. E, dışarıda da varmış anladığım kadarıyla. İşte yanındaki arkadaşına söyledi. Orada masalar işte yedi sekiz kişilik masalarda bir koğuş sor-, şey masa sorumlusu olur. Bu arkadaş da o masanın sorumlusuymuş. beş altı kişilik bir masaydı sanırım. E, söyledi arkadaşlardan birine, bize dedi bir Nescafe yap falan. E, geldi işte sohbet muhabbet. Bu sahiplendi diyebilirim yani. Biraz önce de söylediğim gibi bu da önemlidir. E, biz birlikte oturup kalkmaya başladık. Aradan birkaç gün geçti.
E, koğuş müvessili şeyde e, sayımdan hemen sonra arkadaşlar dağılmayın dedi, bir şey konuşacağım dedi. Biz bekliyoruz neyse. Bu arkadaş küfürle konuya girdi, koğuş müvessili. Ya öyle böyle küfür değil yani, bir küfürler ediyor. Yani kime ediyor, niye ediyor ilk etapta anlaşılmıyor. E sonra dedik işte birisi kendine faça atmış. Allah Allah dedim ya, bu faça atmayla bunun küfürün ne alakası var yani? Faça atıyorsa kendine atıyor. İşte çekersin bir kenara, uyarırsın, yapma etme dersin. E bir de delil de bırakmış kendine faça attığına dair. E aşırı küfür. Ulan dedim biz ne yapmışız dedim yani, yağmurdan kaçarken doluya tutulduk herhalde. Ben burada dedim başıma iş alırım. Neyse küfür şeyin, o küfürlerin falan şeyi anlaşıldı tabii. Kendimce düşündüm, taşındım işte kim faça atar falan filan. E genelde uyuşturucu alanların zaten yüzde ellisi kendine faça atmaya uygundur. Kendilerine faça atarlar kollarına falan vesaire. <coughs> Aklıma geldi benim de tam toz konduramadım. Çünkü diğer koğuşta uyuşturucu çok yaygın değildi. E, varsa bile kendi aralarında pek kimseye duyurmadan e, şey yapılabilirdi. Kullanılabilirdi. E, anladım tabii ben uyuşturucudan sebep olduğunu. E, aradan birkaç gün daha geçti. Bu tabii kimin yaptığı anlaşıldı. Çünkü gören oluyor, duyan oluyor. Zaten orada da dedikodu çok yaygındır. Herkes birbiri hakkında konuşur. O öyle yapmış, bu böyle yapmış falan. Anlaşıldı. Onun küçük bir cezasını kestiler. Zaten bu grup e, uyuşturucu grubu on beş yirmi kişi çoğunluk içiyordu da on beş yirmi kişiyi aralarına almışlar. Kimin gelmişse, işte kim getirtmişse uyuşturucu hep beraber içiyorlar. Bugün sen getirtmişsindir. Atıyorum yarın ben getirtmek zorundayım. Öbürü getirtmek zorunda. Bir şekilde sokuluyor yani. Zaten şeydi, e, koğuş da yola yakındı. Cezaevi yola yakındı daha doğrusu. Koğuşun bahçesine dışarıdan atılabiliyordu. Şeylerin üzeri de tel örgüyle kapatılmıştı bahçelerin üzeri. Fakat yine de küçük bir paket maket atılıyordu yoldan geçerken jandarma görmeden. E, eskiden de çok yaygındı zaten bu kuş aracılığıyla, posta güvercini aracılığıyla, kedi aracılığıyla uyuşturucu girerdi cezaevlerine. E, son zamanlarda bahçeden atılıyordu işte. Zaten kediyi falan da yasaklamışlardı. Güvercin falan da yasaklanmıştı. Yıllardan beri uzun zamandır bu böyle güvercin aracılığıyla, kedi aracılığıyla uyuşturucu sokulduğu için onu yasaklamışlardı. Fakat demokraside çareler tükenmez. Yani mahkum, adı mahkum, soyadı kaçar. Her şey beklenebilir. Bir şekilde o uyuşturucuyu içeriye alırlardı yani.
on beş yirmi gün kadar zaman geçti. E, bana da teklif ettiler. Ben o sözü geçen arkadaşın yanında olduğum için, güvenilir olduğum için teklif ettiler. E, çoğunluk biliyordu da. Yani bizi, beni de aralarına almak istediler. Yok dedim, ben kullanmıyorum dedim. E, hiç mi kullanmıyorsun? Dışarıda kullanıyordum dedim. Ben dedim cezaevlerinde almam, kullanmam dedim. E, anlayışla karşıladılar işte az bir ısrardan sonra. E, bu şekilde şey yapmaya başladık işte, günlerimizi geçirmeye başladık. E, yine bir olumsuz bir hareketini gördüm koğuş müvessilinin. Adam otuz yaşlarında vardı. Ben o dönem kırk yaşındaydım. E, herkes bahçedeydi, yaz günü zaten. Çoğunluk bahçedeydi diyelim. E, aldı bunu karşısına. Önce biraz fırçaladı mırçaladı. E, karşısındaki vatandaş gariban, sessiz sakin bir çocuk. E, sesi de çıkmıyor. E, başladı bunu tokatlamaya. Ya ne oluyor falan dedim. Bir kalktım. E, İbrahim kardeş sen karışma dedi. Dedim sorun ne? O bizim aramızda dedi. Sen karışma dedi. E ben de izlemeye başladım işte. Tokat attıktan sonra tabii ben devreye girdim. E, konunun da ne olduğunu anlayamadım. Ama büyük ihtimalle suçunu da kabul ediyor ki vatandaş e, evli barklı adam. E, o da sessiz kalıyor. Belki gariban olduğu içindir, bilemiyorum. Yani demek istediğim, yağmurdan kaçarken doluya tutulmuşuz aslında, haberim yok. E, eğer o arkadaşım, dışarıdan ortak arkadaşımız olan vatandaş e, belki bana sahip çıkmasaydı daha farklı durumlarda olabilirdi. Müsaade ederseniz bir şiir daha okumak istiyorum arkadaşlar. Neden yarattın beni? Şiirimizin ismi. Bu biraz isyankar bir şiir. Bu nedenle özür dilerim. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Neden yarattın beni? Allah'ım neden yarattın beni? Çile çekip isyan ettirtmek için mi? Dert, keder, acı, kötü kader hepsi benim mi? Neden, neden yarattın beni? Bir güzel yazı yazmadın alnıma, mahkum ettin beni zalim kullara, muhtaç ettin beni kaderime, bahtıma, yarattın beni, attın sonsuz karanlığa. Mutlu bir günüm olmadı, gözlerim sevinçten hiç gülmedi. İnsanları sevdim, beni seven olmadı. Neden, neden yarattın ki beni? Acı çekip çile çektirtmek için mi? Evet arkadaşlar, bu koğuş müvessili arkadaşın sanırım o dönem şeyi çıkmıştı, sevki çıkmıştı. E tabi yeni bir koğuş müvessili seçmek gerekecek.
E, şunu söylemeyi de unuttum arkadaşlar, atladım. O koğuşun çoğunluğu gençti. E, daha önceki videolarımda da söylediğim gibi gençler olan bir koğuşta, gençlerin çoğunlukta olduğu bir koğuşta kavga çıkma olasılığı yüksektir. Zaten koğuş müvessilinin yanındakilerin de yüzde doksanı gençti. Tabii yine aynı grubu bir müvessil seçecek. Sonuçta müvessil değil, koğuşu o gençler idare edecek. E bu nedenle ihtiyar bir adam vardı. E, koğuş müvessilliğine yakışmayacak bir adamdı aslında. Dediğim gibi bunun gençler yöneteceği için bu koğuşu e, onun olmasına karar verdiler. Geçici olarak onun olmasına karar verdiler. Geçici olarak bir koğuş müvessili seçildi. E, yaklaşık on beş yirmi gün, bir ay kadar sonra işte dediler bir kalıcı koğuş müvessili seçelim. E, bir arkadaş vardı. Efendi sözü dinlenir. E, bana göre dürüst, mert bir arkadaştı. E, ben onun olması taraftarıydım aslında. Dediler nasıl seçelim? İşte biraz tartışmalar falan oldu. O olsun, bu olsun, şu olsun. E, biz aramızda anlaşamayınca idare devreye girdi. Tartışmalar falan sürekli oluyor tabii. Ben kısa geçiyorum o araları. E, idare geldi. Dedi toplanın bakayım. Bahçeye toplandık. Dedi arkadaşlar kim koğuş müvessili olsun istersiniz? Çoğunluk kim isterse o olacak. Bir daha da bu konu hiç açılmayacak. Koğuş müvessili karar verilecek ve o olacak dendi. E, herkes kabul etti. E, çok bana göre çok yanlış bir seçim aslında, yani bu tür seçim çok yanlış bir seçim. Dediler falanca olan el kaldırsın bu tarafa geçsin. İşte bu olmak, bunun olmasını isteyenler bu tarafa geçsin. E, tabii bu ileride büyük sıkıntılar çıkaracağı zaten belli yani. Aa o benim tarafımda değil. Öbürü diyecek aa o benim tarafımda değil. Ayrıldılar. Ben de o yeni gelen değil de bu koğuşumuzda bulunan dürüst olduğuna inandığım arkadaşın tarafına geçtim. Uzatmayalım. Karşı taraf seçildi. E, benim seçtiğim koğuş müvessili olmadı. E, bir süre sonra çekiliş yapılır cezaevlerinde, bu boncuk işi yapanlar, işte maket gemi falan yapanlar, atölyeye çıkanlar e, kendilerince bir şeyler yaparlar. Onu e, çekilişle satmak isterler. Çekilişle normalden e, atıyorum e, bir ürün elli liraysa onun yetmiş lira olma olasılığı da vardır. otuz lira olma olasılığı da vardır. Bu katılanlara göre değişebilir. yüzde seksen de zaten normal fiyatının üstünde satılır. E, atıyorum bir liradır çekiliş şeyleri, katılım ücreti. E, bir liraya elli liralık bir ürünü alabilirsin. E, onun için yüzde seksen şey yapar, e, fazla ücrete satılır. altmış, yetmiş, seksen gibi.
<coughs> E, koğuş müvessiline söyledim işte, o benim istemediğim koğuş müvessili. İstememem de gayet normaldir. Adam cezaevi şey, koğuşa yeni gelmiş, e, daha önce yatmış fakat ben tanımıyorum. E, tanıyan arkadaşlar, onlara da sözünün geçebileceğine inanan arkadaşlar, e, bu müvessil olursa biz de koğuşu yönetebiliriz. Hep birlikte yönetebiliriz düşüncesiyle, koğuşu ele geçe, geçirebiliriz düşüncesiyle onun olmasını istediler ve o oldu. Önceki koğuş müvessilinin tarafı müvessil oldu daha doğrusu. Dedim başkan çekiliş yapabilir miyiz? Oradan bir tanesi konuya girdi. Başkan dedi buna çekiliş yapmaya gerek yok dedi. Bu dedi falancanın tarafındaydı dedi. Bu seni seçmedi dedi. Şakayla karışık tabii. Hepimiz arkadaşız sonuçta. Yani düşman değiliz. Ben onu seçmemişim diye e, kavgaya karışmamışım. Tartışmaya, aşırı tartışmaya girmemişim. E, yok yok önemli değildi ya dedi, yaparız çekiliş dedi. E, tabii onun üzerinden bir bardak su içildi. Yani her ne kadar da ben karşı taraftan olsam olduğumu bildiği halde e, beni seçmedi düşüncesiyle göz ardı etti. Çekiliş yapılmadı sonuçta. Bu koğuş müvessilinin bir de şeyi vardı arkadaşlar. Bu önceki koğuş müvessili de aynı şeyi yapıyordu. Bu koğuş müvessili de aynı şeyi yapıyordu. Çünkü koğuşu bir kişi yönetmiyordu. on beş yirmi kişi birden yönetiyordu. E, durum şuydu, bir tartışma oldu örneğin. E, çağırırlar onu tek tek, lavabo kısmına çekerler. E, koğuş müvessilinin yanında üç dört kişi olur güvendiği adamlardan. E, haksız olanı gerekirse tokatlayabiliyorlardı da. Tabii kimseyi almıyorlar. Herkes dışarıda. E, sadece o üç dört kişi işte beş altı kişi e, lavaboya çekerler. Orada gerekirse tokatlarlar. Yani bu da çok yanlış bir şey. Yani ko- koğuş ağalığı işte bu bence. Bana göre koğuş ağalığı var. Koğuş ağalığı bu. E, evet arkadaşlar. E, sanırım vakit tamam. E, fazla uzun olması taraftarı değilim. E, zaten bunun üçünü de çekeceğiz. Ben tek seferde bir çekim yapmak istiyordum ama e, gördüğüm kadarıyla biraz uzun oldu. Üçüncü videoyu da çekeceğiz inşallah. E, üçüncü videoda da bir kavga olayım olmuştu. Yine koğuştan atılma olayım olmuştu. E, onlardan bahsedeceğiz. Allah kısmet ederse. E, yine her zaman söylediğim şeyi söylemek istiyorum arkadaşlar. Özgürlüğün değeri hiçbir zaman hiçbir şeyle hiçbir şekilde biçilemez. Özgürlüğünüzün değerini bilin, mutlu kalın, saygıyla kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Yolunuz, bahtınız açık olsun.